Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dikenler tacı çoğaltım şeklimizi göstereceğiz. Şöyle sağlıklı olan güzel dikenler tacları çeliklerimizi alıyoruz. Şu şekilde. Evet. Bunlarla yeni güzel bebekler elde edeceğiz inşallah. Şu şekilde kesiyoruz. Hani biz direkt üretim olduğu için çok fazla bir kol bırakmıyoruz. Bakın şu şekilde. Şöyle yine yeni gelecek gözlere karışmıyorum ki o bebekler orada tekrar büyüsünler. Evet, çeliklerimiz hazır. Şimdi %50 torf ve %50 perlit karışımı olan ekme toprağımızın direkt saplıyoruz. Hafif bir baskı uyguluyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde açabilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde. Çeliklerimizi hazırladık. Yine ekimdeyiz. Toprağımızın nemli olmasına dikkat edersek daha iyi verim alırsınız. Şu şekilde. Evet. Çeliklerimiz ekildi. Şu şekilde. İnşallah bir ay sonra hepsi köklenmiş olacak. Bakın bu da geçen ayki köklendirdiğimiz aynı yöntemle. Tek fark bunun içerisinde kil bilyesi kullanmışız torf yerine. Şu şekilde netleşirse. Yine bir aylık önce ekilmiş bir dikenler tacı. Konumumuz da mutlaka ışık alsın ama tamamen güneş olmasın. Nemsiz bırakmıyoruz. Çok fazla da sulamıyoruz. Bu tür içeriklerin devamı için bizi takip edebilirsiniz. Evet, bunlar daha önce köklendirdiklerimiz. Aynı yöntemle şöyle bakın. Yine başka bir tane çekelim. Aynı yöntemle köklendirdiklerimiz. Bakın.